Süper Lig'de sezonun tamamlanmasıyla beraber Fenerbahçe'de transfer çalışmaları da başlamış durumda. Sarı lacivertlerin öncelikli mevki arayışı stoper bölgesinde. Bu noktada Alanyaspor'un başarılı stoperi Steven Caulker ile büyük oranda anlaşma sağlandı. Son çıkan haberlerde fazlasıyla yer aldı. Caulker özellikle otuz bir Mayıs itibariyle beraber boşa çıkacak bir oyuncu ve bu noktada olası bir Fenerbahçe transferi de Sarı lacivertler için büyük bir katkı sağlayabilir. Steven Caulker İngiltere altyapısına sahip, Tottenham altyapısından çıkma bir oyuncu. Şu anda yirmi dokuz yaşında olmasına karşın kariyerinin en parlak dönemlerini yirmi üç yirmi dört yaş grubunda sağlamıştı. Tottenham altyapısından çıktı. Cardiff gibi başka takımlarda forma giydi. Kısa bir süre olsa da Liverpool'a transfer oldu. Sonrasında yeniden geri döndü. Ancak kariyerinin en dip noktalarını yaşadığı dönemde, hiçbir kulüple anlaşamadığı dönemlerde yolu Alanyaspor'a kesişti. Alanyaspor Steven Caulker'i baştan yarattı desek burada bir yanlış olmaz. üç yıldır Süper Lig'de çok etkili bir performans gösteriyor ve özellikle Fenerbahçe'de Lemos'un defansif zafiyetleri, Tisserand'ın istediği performansı verememesi ve agresiflikten yoksunluk oyunu sonrasında Caulker gibi bir oyuncunun bedelsiz takıma katılması Fenerbahçe için ciddi bir avantaj sağlayabilir. Fenerbahçe için aranan general stoper tanımına uyan bir stoper midir, savunmacı mıdır? Bu tartışmaya açık bir konu. Ancak şu anki kadroda ve bu maliyetlerle Attila Szalai'nin yanında da Steven Caulker'in uygun bir aday olduğunu da belirtebiliriz.